Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Gecede Saklı Yalnız Aşıklar için bir kitap gelmiş efendim. Bizden söylemesi. Sevgili Adil'in kaleminden hayırlı uğurlu olsun.
Gecede saklı yalnız aşklar. Evet.
Gecede Saklı Yalnız Aşklar.
Roma sokaklarında, İtalya sokaklarında efendim aşkın hikayesi.
Ama çok güzel.
Kitabı okurken İtalya'yı da gezebilirsiniz.
Vay vay vay.
Oo.
Geçtiğimiz cuma günü tüm kitapçılarda yerini aldı.
Herkesin yanımda olduğu kadar kalabalık değilim. Senin yokluğun kadar yalnızım.
Ya Dante'nin sözleri.
Kitabın güzelliğine bak. Peki.
Teşekkür ederim.
Ay Adil, bu kadar romantik cümle hiç senden
Şimdi...
Aa!
beklemiyordum.
Aa!
Ay inanmıyorum.
Peki.
<laughs>
Şimdi alfa erkeği Adil'in tanımıyla hani ortaya çıktı ya son günlerde özellikle.
Evet.
Şimdi bu alfa erkekleri kadına saygı duyan,
Evet.
kadını özgürleştirebilen, onu yücelten,
Evet.
Evet.
kadına değer katan.
Hı-hı.
Evet.
Çünkü ben hep şey diyorum, bizi pırlanta yapan, işte o değerli bir taş haline dönüştüren aslında bir erkektir.
Evet.
Kadının dişiliğine saygı gösteren.
Hangi burçtan çıkar?
Erkek olarak mı? Ay, yani, <laughs> çok güzel bir soru.
<laughs>
Alfa erkeği.
Yok hayatım, kadın.
Alfa erkeği hangi burçtan çıkar? Evet.
Evet, boğa erkeğinden çıkar, akrep erkeğinden çıkar, oğlak erkeğinden çıkar, aslan erkeğinden çıkar.
Aa, aslan. Ama en tap tap yani böyle kadına değer veren
Tap.
Bir numaradaki.
burç şundan çıkar diyeceğin hangisi?
Evet.
Terazi erkeği. Evet, terazi. Yükselen terazi olduğun için söylediğimi zannetme.
Yo, öyle bir şey zannetmedim.
<laughs> Zannetme.
Terazinin...
Adil'den mi çıkar yani?
Yo. <laughs> İnanamadı.
Ya bu kitap çıktığına göre o da çıkar.
İnanamadı, bak kalbim kırılıyor şu an.
Adil'den mi çıkar?
<laughs> Kitapta
Neden
Vallahi
çıkmış işte.
olmasın?
Neden
şaşırttın beni.
Neden olmasın?
olmasın?
Neden olmayacakmış?
Yani adam sırf karizma.
Neden? Neden? Teşekkür ediyorum. Neden? Bak
Yani
Kadına değer veren,
ne güzel. O bu programa her hafta
tabii.
saygı duyan,
geliyorum. <laughs>
<laughs>
kadına en çok saygı gösteren burç terazi.
Terazi. Terazi kadına sonsuz saygı gösterir.
Aa, bak hiç bilmiyordum.
Tabii. Bir de aslan erkeği.
Aslan da sadece birazcık o narsistlik var.
Evet.
Terazileri.
Terazi daha şey,
<laughs>
Evet. Ayarın <laughs>
zarif. Aslan yok, kadınlardan çok mesaj geliyor narsist aslan erkekleri diye. Ama biraz ince ayar lazım ona.
tornavida ayarı lazım biraz. <laughs>
Biraz ince ayar lazım. Bir de tartışmadan çok kaçar terazi. Yani kadını üzecek o tartışma şeyinden hep kaçar,
Evet. Evet.
Kızlar
Kaçar.
atmosferinden.
terazileri bir kenara not alalım.
Yani terazinin var
Evet.
Kenara yazalım terazileri.
özellikleri, var dengeli.
Ama boğa erkeği de öyledir.
O zaman bir numarayı söyle.
Bir numara terazi, ikinci numara boğa, üçüncü aslan.
Aslan diyor 3 numara bu da.
Aslan.
Terazi, boğa, aslan.
Evet.
Peki.
Şimdi bir tane papatyan diyecek ki benim aslan ben, yani hangi aslan acaba?
Alfa alfa. <laughs> Acaba hangi aslan?
Hiç alakası yok.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Peki aslan demişken aslan kadını en çok hangi burca imrenir? Yani aslanlar, çünkü onlar liderdirler ya, hani aslanlar her girdiği ortamda dikkat çekerler.
Hı hı. Evet.
Acaba onlara çok imrenilir çünkü aslanlara.
Ha.
Aslanların böyle imrendiği, aslanları etkileyecek burçlar hangileri?
Kadın olarak mı erkek olarak mı?
Her ikisinde de su konuşalım.
Her ikisi terazilere imrenirler bir kere.
Aslan kadınları mı?
Tabii ki aslan kadınları terazileri sever. Güçlü erkeği seviyor aslan kadını.
Hani onun gücünü ortaya çıkaracak böyle <laughs> böyle güçlü.
Böyle yapıyor güç. Böyle yapıyorsun.
O ne olabilir? Boğa erkeği olabilir, akrep erkeği olabilir. Bunlar güçlü erkekler. Ve tabii ki aslan güce doğru gider. Çünkü o ormanlar kralıdır ve kendi kraliçesidir. Kendisine eşlik edecek adamın da erkeğin, kadının da güçlü olmasını ister ama biraz da estetik olmasını ister.
Ama güç algısı da her kadında değişebilir.
Evet.
Yani bir kadının gördüğü erkekte algıladığı güç bir başka kadın için geçerli olmayabilir. Bu çok enteresan bir şey.
Kişiye göre.
Kimisi sadece çok zengin bir adamı güçlü görür. Kimisi nüfuzlu olanı, kimisi şöhretli olanı, kimisi işte çok zeki olanı. Böyle bir moda var ya şimdi, hani bir tabir var, sapyoseksüel. Yani işte ben zekaya bakarım, onun cümlelerine bakarım.
Ha.
Kimisi onu bir güç olarak görür gibi gibi gibi. Şimdi aslan kadının acaba güç algısı ne genel olarak? Adamın maddiyatına mı bakıyor? Yoksa gücü işte fiziksel gücüne mi bakıyor?
Maddiyat, fiziksel hepsi bir arada.
Üçü bir arada.
Aslan onu iste, üçü bir arada.
<laughs> Yani
Yani.
<laughs> Allah'tan da
tipi olacak, parası olacak.
Aha.
kahve ismi söylemiyorum.
<laughs>
<laughs> Üçü bir arada.
Neyse ki, neyse ki.
Üçü bir arada.
<laughs> Üçü bir arada o kadar.
Peki, aslan kadınları, pardon, koç kadınları ihaneti affeder mi diye soruyorlar.
Üçü bir arada. Uçurur.
Ha?
Kafa uçurur. Koç kadını duyduğu anda kıyametler kopar. Ev yangın yerine döner. Bulunduğu yer uçurur.
Gerçekten mi?
Ondan sonra masayı vurur, çeker gider.
Fena yapar diyor.
Ama hırsını alamaz. Devamlı o adamın etrafında ne kadar olay varsa herkese duyurur.
İntikam.
İntikam, of Mars intikam, savaşçı.
Aldatma konusunda ses çıkartmam sorun yok diyen bir burç yoktur zaten. Var mıdır böyle bir burç?
Evet yani. Ay ne güzel benim sevgilim beni aldattı diyen kadın görmedim hiç.
Hayır. Yok böyle bir, ya umurumda değil diyecek bir burç yoktur. Ama belki daha az o senin söylediğin intikam moduna girip aman bırakıp terk edecek vardır.
<laughs> Evet. Evet. Hı.
Belki.
Aynen.
İkizler geliyor aklıma. Gördü böyle bir olayı. Tabii intikam almak isteyen de vardır da bırakır, bu ilişkiden bir şey olmaz der gider.
Valla benim bir arkadaşım, ben size söyleyeyim mi?
Evet.
Muhatap olmaz yani.
He.
Aslan burcunda.
Aslan intikam alır ya.
Hayır. Bak aldatıldı. Dedi ki ya dedi benim değerimi bilemedi bu adam dedi. Bak yemin ediyorum benim değerimi bilemedi.
Çok olgun bir davranış, çok olgun bir davranış.
Aslında belki de böyle davranmak gerekiyor. O giden için
Hı.
Kendi enerjini bitirmeyecek.
hani kendini paralamak yerine kendi enerjini bitirmeyeceksin.
Tabii, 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 tabii. Aynen öyle, aynen.
Benim değerimi bil, beni hak etmedi o dedi.
Doğru.
Ha, beni hak etmedi kelimesi.
Ve dedi Allah onu benim yanımdan aldı.
Bak
Böyle bakmak lazım aslında.
ne kadar güzel bir bakış.
Boğalar da der ama onu.
Güzel bir bakış.
Der.
Boğalar da der.
Boğa da der.
Boğa da der.
Canı cehenneme der.
Ama <laughs>
<laughs> Biraz daha açılırsa.
Cehennemin dibine gider.
sana cehenneme gitsin başımdan.
<laughs>
Şimdi bak terazi ile ilgili çok soru var. Bir seyircimiz demiş ki terazi bir dakika onu nerede onu da soracağım. Soruyu da getirelim arkadaşlar ekrana bir terazi ile ilgili.
Tamam.
Terazi erkeği sevdiği kadın için fedakar mıdır demişler. Bir de aynı zamanda Instagram'a bir soru gelmiş. Nur Hanım, terazi erkekleri yaşından büyük kadınlardan hoşlanır mı diye soruyor. Yani teraziler özellikle terazi erkekleri Hangi tür kadınlardan hoşlanıyor?
Ha. Şimdi
Esmer, sarışın, işte balık etli, ince, terazi ne sever? İlişkide neye önem verir?
bak şimdi orada başka bir şey var. Astrolojik haritada yaşından büyük kadınları seviyorsa aşk evinde, 5. evinde ya da 7. evinde dediğimiz horoskop geçmek istemiyorum onları ama Satürn vardır. O zaman yaşından büyüklerden hoşlanabilirsin. <clears throat> Ama terazi erkeği genelde uyumlu kadınları, güzel kadınları, yani görüntü olarak kilo önemli değil, zarif, hoş kadınları sever.
Zarif. Kadın enerjisini seviyor.
Kadın enerji, dişi enerjisini seviyor.
Dişi enerjiyi seviyor.
Aynen Adil'in dediği gibi.
Dişi enerjiyi seven erkeklerin başında belki de şunu desek doğru olur mu?
Dişi enerji seviyor. He.
Terazi gelir.
Tabii ki.
Çünkü terazi özellikle kadındaki o kadınsı enerjiyle kendini daha güçlü hisseder, tamamlanır.
He. Evet. Evet.
Bir erkek özellikle yoğun maskülen enerjiye sahip olan bir erkek, çünkü günümüzde maskülen enerji de biraz eleştiriliyor.
Evet.
Biliyorsunuz maskülen enerji olmaz erkekte falan diyorlar, ne olacaksa artık.
Ha.
Erkekte maskülen enerji olduğunda karşısındaki kadında da kadın ve dişi enerji arar.
Tabii.
Çünkü kainatta her şey bir tamamlanma ve denge üzerine kuruludur. Dolayısıyla bunlar birbirini tamamlar. Bunun başında terazi burcu geliyor belki de.
Tabii ki. Zaten ama erkek maskülendir.
Kadındaki o dişiyi arayan.
Yani erkeğin yapısı.
Dişili yok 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 aman onu deme şimdi tepki alırsın.
Niye canım?
Aman aman erkekte erkek enerjisi olur mu falan diyen kadınlar var.
Doğası öyledir.
Bak tepki gösterirler.
Ay, kadınsa erkek mi olsun yoksa böyle kırıtan erkek?
Ya bilmiyorum ama erkekte erkek enerjisi sevmiyorum diyen çok kadın var.
<laughs> Hayır.
Hı.
Şimdi astrolojide de her yerde de erkeğin Adem'den Havva'ya erkek maskülendir, kadın feminendir.
Hı. Hı.
Bunlar ikisi bir araya gelince muhteşem bir aşk çıkar.
Hı.
Ama kadın maskülen olursa, erkek feminen olursa ters olarak ilişki ters bir şekilde başlar.
Hı hı. Terazi kadınsı enerjiyi seviyor. Dişi enerjiyi seviyor.
Evet, dişiyi seviyor.
Peki bu dişi enerji hangi burçtan
Yengeç de feminen.
Heh, heh.
çıkar? Mesela terazi erkeği bu feminen enerjiyi hangi burçta bulur?
İşte o. Mesela boğada vardır.
Boğada.
Boğa geliyor ilk akla.
<laughs> Boğada.
Akrep de geliyor akla.
Akrep, boğa, yengeç, balık.
Akrep de boğa, yengeç, balık hep kadın enerjisine sahip.
Evet. Kadın enerjisi.
Akrep, boğa, yengeç, balık, onlarda dişi enerjisi var.
Balık. Dişi enerjisi var.
Bak.
Dişi.
Kovada da yoğun var ya.
<laughs>
Evet güzel gösteriyorsunuz onu böyle beden diliyle. Evet. Kova kadını da öyle.
Filiz'in dişi enerjisi tarifini gördün mü?
<laughs> Asolist gibi, asolist gibi.
<laughs> Yani sol tarafım.
<laughs> Peki dişi enerjiye, özür dilerim çok özür dilerim Nur, ama öyle güzel bir soru sordun ki. Dişi enerjiye en az sahip burç hangi kadın oluyor?
Aa, harika soru bak.
Ha? Öğreniyorum değil mi biraz sormayı senden?
Kovadır, kovadır, kova, ikizler.
Kova? Yok, kovalar kadın enerjisi var kovada, yapma ya.
Yok yok, onlar Uranüs insanıdır. Onlar biraz Amazon kadınıdır onlar.
Kova kadınları bayağı dişi ya.
Dişiliğini erkeksi tavırlarla çok güzel meç etmişlerdir. Değişik tiplerdir o. Ama erkek enerjisi genelde İkizler kadınında vardır. Oğlan çocuğudur o. Hani böyle kasketini alsın, meşesini alsın, sopanını, öyle bir kızdır o. <laughs>
Peki hazır kovadan bahsetmişken kova kadını hayalci midir, gerçekçi midir, fedakar mıdır? Hayalci midir, gerçekçi midir, fedakar mıdır? Nasıldır kova kadını?
Gerçekleri vardır. Gerçekten gerçekçidir. Hayalleri de şöyle. Gerçeğe dönüştürecek hayallerin insanıdır. Boş hayallerin insanı değildir. Çok planlıdır, programlıdır, delidir, çılgındır. Ama yaptığı her şey gerçeğe dönüşür. Hani ayı satın alabilir, ayda bir arsa alabilir ama alır yani.
Ne diyorsun ya? Bismillah.
Havada kalmaz.
O kadar.
Tabii ki. Yapar.
Wow, bir kova kadını hayal ettiyse hayallerine
Yapar, yapar,
Aa, yapar diyor,
ulaşmaması
yapar.
yapar diyor.
helal olsun vallahi kova kadınlarına.
Alır yani, her şeyi alır. İstediği
Alkışlar bizden size. Sorunun güzelliğine bakın.
<laughs>
Aslında bir anlamda Adile de çıkıyor bu soru.
Hadi bakalım bismillah.
Niye?
papatya.
Çünkü alfa erkeği tanımını biz Türkiye'de senden duyduk.
<laughs>
Evet, evet.
Alfaları, değil mi?